Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mikrofonu kapalı unutmuşum da. <laughs> Yemek falan yedik. Öyle şeyler yapıldı. Şimdi bir saniye. Şurada bir tane chest görüyorum, tamam mı arkadaşlar? Oraya gidersek chest'i alamayız. O yüzden bu tarafa gitmemiz lazım.
That's the wrong... No, I believe. Another chest.
Tabii ki de yine chest. Kral ne yapacağız?
He's getting the hang of it.
Chest yapacağız. Ne yapacağız?
I've never seen the Light Elves with so much control over the temple.
Guess that's on us.
Direkt atabiliyoruz mu?
They must have anointed a new temple guardian. Svartaljofurr's counterpart.
Ha, şimdi.
The Dark Elf King.
Dur bakayım bir.
Guess he's in the light now too.
Hemen bir şey düşünelim. Şuradakini kırmamız lazım. Şunu kırmamız lazım ama beceremedik. Beceremedik. Allah Allah. Bu sefer becerdik. Tamam.
Ah, I see. The timing must be precise.
LoL'e akşam geçeceğiz oğlum. LoL. Nedenini söyleyeyim. Annemi bırakmaya gideceğim zaten bir saat sonra falan. O zamana kadar hem YouTube'a video çıksın. Bu neymiş? Basit bir süs dedi. Bunu kullanamıyoruz mu? Çocuğa mı geldi? He. Şuraya. Tamam. Senden korkmaya başladım. <laughs> Aklım okuyor.
This mystic doesn't see us.
There's Twilight Stone.
Yerde tan taşı var. Ne yapayım ben yerdeki tan taşını? Ben bunun alacağım, kafasını keseceğim.
We can continue up this way.
Burayı kliplesene ya. Tabi buraya kliplesene dediğim yeri boş ver. Yerde kan taşı var. Ne yapayım ben onu alacağım. Bunun kafasını keseceğim dediğim yere bir kliplesene. Sadece orasını kliple.
Here they come. Do what you must.
Skill Alpha. Tamam.
Behind you! Look out!
Hop. Aa. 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 Tamam, Yeri kapat rage'i. Sen ölmedin mi? Sen hala ölmedin mi? Şimdi öldün ama.
I still can't figure out how they're making light bridges.
Ramancan aldın mı orayı kırıp ya?
Look at this statue, these crystals. I've noticed them on the elves as well.
Git artık. Ha.
Oh, the crystals still make light bridges. Now the light elves wear them. Smart.
Almost there. Allow me.
Ya şimdi koca Kratos şuradan şuraya zıplayamıyor ya. Ben bir şey demiyorum ya. Ben bir şey demiyorum artık ya.
I dare say he's beginning to enjoy the vandalism. Pretty soon he'll be laying waste to pottery.
Shall we continue?
Devam edelim kardeşim de. Şurada bir şeyler olabilir ya. Şuraya bir bakmak istiyorum.
Well, at least we're getting closer. Look up.
Feels even taller on the inside.
He, ses var. Tamam.
Can't believe all this was down here.
Bir saniye. O zaman burada bir yerde chest var. Şimdi burada bir yerde chest varsa biz şöyle bir aşağı gidelim bakalım. Bu chest değil o chest. Odin elmasıdır, kan likördür. Onlar çıkan chest'ten var. Üstünde kafa olan. Ama nerede? Bu buradaysa.
Look, over there.
Ha burada önümüzdeymiş Ya La. Diğer ses nerede? Diğer ses dalgasını arıyorum. Biri orada, biri orada, diğeri nerede? Şuraya bakıyor, tamam diğeri de oradaymış.
Ugh. Why must they insist on these frustrating trials?
You would know better than us, brother.
I can't remember the last time I visited the North, nor do I wish to try.
Nonları en son ne zaman ziyaret ettiğimi hatırlamıyorum. Nonlar da bizdeki imamlar gibi. İmamlar gibi bir şey yani. <clears throat> Ama burada Nornları herhalde geleceği bilenler falan filan diye şey yapmışlar da. İmam da değil ya. Dindar insanlar gibi desem.
And here we go again.
Gerçi hepsi dindar bunların.
Big ball of light coming your way!
Tanrılara tapınan. Ya imam tam da şey yapamıyormuşum şu anda fark ettim de. Tam da öyle değilmiş yani. Ama benzermiş. Dindar işte. Aynen ha, dindar kanka. Müslümanlıktaki dindarlar. Ama daha çok hoca gibiler de yani. Geleceği falan söylüyorlar o tarzda yani. Kahin gibiler de bir yandan. Her şekil var ya. Onlarda.
Kılıçlarım alev almış oğlum. Lan! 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 O ölmedi. Öl! Oh! Oh! Tamam. Aha! Göz.
Brighter than I remember.
We never do seem to get rid of those things.
Anlaşılan bu şeyler peşimizi bırakmayacak. Haydi bakalım.
Another light door.
There's some Twilight Stone on that statue shield. That angle isn't gonna work.
Ya kim kimin, pardon, kim kimden yerse dayı bu saatten sonra, dur yanlış oldu.
Do you think there's any way to stop the elves from fighting each other?
Kim kimden yerse bu saatten sonra ne koyayım dayı.
Had Freyr not abandoned the realm, a lasting peace may have formed. But now...
Can we really place all the blame on Freyr?
Ha. Bu tarafa.
This war started long before his arrival.
Tamam. Hop.
But he had the power to heal this land and end the war, did he not?
He made his choice.
The wrong one.
For Alfheim, perhaps, but not necessarily for him.
Well, I suppose we're all entitled to walk our own path, regardless of where they end.
Dua et başrolsün. Odin, ya oğlum Odin bu din değil ha.
Aha! The shield moved.
Ha şundan tamam. Dur.
The statue keeps getting stuck on the wing.
Şöyle şöyle. Allah'ım bir beceremedik ha. Şimdi şunu şuraya atayım tamam.
That looks right.
Oldu oldu. Hallettik. Şuradan chest'imizi alalım. Odin budin değil oğlum. Odin'in sözü burada geçmez. Ha, İskandinav mitolojisiyle alakalı biz her bölüm bir anı anlatacaktık değil mi?
Here, the last time we were here, we killed the Dark Elf King.
Bu el ne anlatsak?
That's unfortunate.
<laughs> Bu oyunda ne anlatsam?
I'd wondered what became of his father.
We had to defend ourselves, but when he died, he told us we helped the wrong side.
I see.
Ya şimdi bir hikaye anlatmaya başlayacağım.
Fine job, brother.
Yarısını hatırlamıyorum.
This way. We're almost there.
Onu hatırlamıyordum ama bunu hatırlamıyordum ama olacak. Ha dur hatırladım. Tamam. Hatırladım.
Dur. Onlar değil. Şimdi Mjölnir'in yapılma anısına gelelim, tamam mı?
You still hear something wounded out there, Atreus.
Loki biliyorsunuz şeytanlık, yani
Think so.
It could just be a storm.
şeytan yani Loki bildiğin kurnazlık tanrısı falan filan ya.
Perhaps we can investigate once we've uncovered a mysterious seer's hidden prophecy.
Böyle force'ları var ya. Canı sıkılmış yine bir gün, tamam mı? Kalkmış gitmiş sabahın köründe Lady Sif'in, Thor'un karısının saçını kesmiş.
There, the central chamber will bring us to the top. Once we find our way past yet another light door.
Bak saçlarını kesmiş bildiğin. Kadın kel. Koskoca Lady Sif, Thor'un karısı kel kalıyor. Bildiğin Loki yüzünden. Aga bizim bir yerden geçebilmemiz gerekiyor ama sanki. Ne diyorsun? Biz bir yerden bir şey yapacağız. Ama nereden yapacağız? Hah, buldum. Skiopo.
There's some soundstone up there.
It pairs quite nicely with the Twilight Stone. A knack for interiors, these light elves.
Anlayamadım. Nerede oğlum tan taşı? Buraya bakıyorlar. Ha, buradaymış. Tamam.
Ugh, it's facing the wrong way.
Tir. Tir.
Maybe if we...
Allow me to speed this up.
Ha, Tir. <laughs> Kadın da fark etmemiş mi? Ya oğlum neyse, saçını kesiyor bu bunun.
The angle should work, Kratos.
Ya gece uyurken de kesmiyor olabilir. Gün içinde çakal Osmanlık yapıp kesmiş de olabilir. Neyse, Lady Sif'in saçı kesti ya bu kanka. Doğal olarak Thor çok sinirleniyor.
At your service.
Seni ananı sikeceğim amına koydum falan diyor.
Ah, the light of Alfheim.
Seni var ya öldürürüm lan falan diyor buna. Thor bayağı sinirlenmiş. Çok kızmış. Buradan geçiliyormuş bak buraya da.
Your father is indeed thorough.
Thor bayağı sinirlenmiş. Senin ananı sikerim çocuğu falan filan.
Limitless. Limitless what?
Çabuk demiş benim karımın saçlarını geri getir falan filan diyor.
Power? Growth? Ambition? A bit vague, isn't it?
Loki de diyor ki geri yamayamam ki onları falan filan ama diyor ben size kendimi affettireceğim diyor. Yine klasik Çakal Osman. Yine diyor ben Kratos'un eşini kim öldürüyor? Kratos'un eşinin nasıl öldüğü, Kratos'un buraya nasıl geldiği daha bilinmiyor. Geç orayı, benim hikayemi bölme. Şunun ananı sikerim falan filan dedikten sonra bu diyor ben kendimi affettireceğim abi diyor, sen şey yapma diyor. Diyor ben çözeceğim sizin diyor. Size çok güzel hediyeler getireceğim diyor. Neyse tamam diyorlar bunlar, diyorlar hediyeler gelmezse senin kelleyi alacağız.
I could hear Inside last time.
Diyorlar ki senin kelleyi alacağız kardeşim bak. Öyle böyle diyor.
Her soul is one with the light now, united by forces older than Odin himself.
Bize güzel hediyeler getirmen lazım. Odin'le Thor bunu diyor. Bu da tamam diyor, ben halledeceğim diyor.
She is at peace, Atreus.
Gidiyor kardeşim.
I hope so. When Father went inside the light,
Brock ve Eitri'ye gidiyor.
You went inside the light of Alfheim?
Diyor ki bu alemin en iyi demircileri sizsiniz diyor.
Yes. And yet here you stand, of sound mind and decidedly not incinerated.
Sizin diyor taşşa.
You must tell me, Kratos, what did you see?
<laughs> Sizin diyor taşşağınız diyor bizim Asgard'da bile hissediliyor diyor falan filan.
That memory is for me alone.
Bunları bir övüyor övüyor, gazlıyor gazlıyor kardeşim, bunları ikna ediyor hediye yapmaya.
But I felt only moments pass.
didn't feel like moments to me.
I was trapped.
Hediye parçalarını hatırlamıyorum.
Atreus overcame great odds to save me.
Bak tamam, hatırlayamadığım bölüme geldik.
One could but only imagine.
Hediye parçalarını şöyle hatırlayamıyorum.
Well then, Groa's triptych awaits.
Mjölnir'in yapılacağı parçaları falan hatırlamıyorum. Bilmem ne kuşunun tüyü falan filan var, tamam mı?
So, did you ever meet Groa?
Bilmem rüzgarın sesi mi ne, öyle bir şey var.
Many times. But she was plagued by constant visions, so conversation was...
Böyle parçaları Loki'den toplamasını istiyorlar. Loki de tamam diyor. Da ben bunları nasıl toplayacağım diyor falan filan, neyse. Bir şekil topluyor. Yine kurnazlık tanrısı değil adam boşuna. Bir şekil topluyor kanka, bunları götürüyor. Şeylere. Brock'la Eitri'ye götürüyor. Diyor ki alın kardeşim, siz diyor bana 3 tane güzel hediye çıkartacaksınız. Çıkarmak zorundasınız. Ben diyor Lady Sif'in saçını kestim diyor. Bunlar tamam mı? Lady Sif'e, Brock ve Eitri, Lady Sif'e çok güzel bir saç yapıyorlar kardeşim. Altın rengi. Bildiğin saç. Altın rengi saç yapıyorlar kardeşim bunlar. Ondan sonra Thor'un bel kemerini yapıyorlar. Adı neydi la? Adını hatırlayamadım. Thor'un bel kemerini yapıyorlar. Bir de Mjölnir'i yapıyorlar. Mjölnir'i yaparken normalde sapı uzun olacaktı.
What are you doing?
Daha güçlü vurabilsin diye Thor. Loki diyor ki ulan oğlum bu adamın bu kadar güç fazla. Diyor sinek kılına giriyor. Tamam, sinek kılıyla giriyor. Bro sinir ediyor böyle, Brock'la Eitri'yi sinir ediyor.
Father's teeth.
O sırada yanlış bir darbeyle çekicin ucu kırılıyor. Ama hediyelerin de verilmesi gerekiyor ya. Hediyeleri Loki'ye veriyorlar ertesi gün. Ama diyorlar böyle böyle bu kırıldı falan filan. Diyorlar yapacak bir şey yok. Ama diyor benim kelle gidecek yoksa diyor. Alıyor götürüyor kardeşim. Brock'la Eitri götürüyor hatta. Bunları sunmaya başlıyorlar. Lady Sif'e diyor size çok güzel bir altın saç yaptık. Bu Loki ibne senin diyor. Sizin saçlarınızı kestiğini biliyoruz diyor. Biz de isterdik Loki'nin kellesinin gitmesini ama diyor ben 9 diyarda anılmak istiyorum diyor Brock'la Eitri. Yani biz diyor 9 diyarda anılmak istiyoruz diyor. O yüzden size dünyanın en iyi hediyelerini yaptık diyor.
We're almost there. Huh.
Lady Sif'e altın saçı veriyorlar.
They changed some stuff. Last time, it was all the Black stuff So many Dark Elves.
Thor'a Thor'un kullanacağı bel kemerini yapmışlar kardeşim. Bel kemeri, bir dakika, burada bir sıkıntı var.
All this time, I thought the Dark Elf King... I thought all the Dark Elves were...
Onu oraya koydularsa orada bir şey yapacağızdır.
Tyr.
Yes.
Thor'a bir de gösteriyorlar çekici.
He was on the wrong side.
Tamam mı?
Are you certain that's the right question?
Çekici gösteriyorlar ya. Thor kendinden geçiyor bir. Ulan diyor bu nasıl bir şey diyor.
What's the right question?
Diyor ulan diyor ben çok güçlü oldum
Is there a right side?
Exactly.
diyor. Zaten en güçlü tanrıydım, daha da güçlü tanrı oldum diyor falan filan.
What do you think, Kratos? Is there a right side in this war?
Çekici de alıyor kardeşim, bu cebe koyuyor.
I don't know.
Then perhaps you shouldn't pick one.
Loki'nin kelle böyle kurtuluyor. Mjolnir de böyle yapılıyor. Yani yine Loki'nin piçliği üzerine böyle bir şey oluyor. Loki tam bir piç arkadaşlar. Mjolnir'in yapılışı böyle. Çok böyle yavan anlattım gibi ama bu kadar yani. Basit bir şey. Birinci oyunda buraya gelmiştik.
There it is.
Ah, you all made it. Welcome.
Merhaba.
Do you believe in fate, Sindri?
Oh, of course not. You think I'd wash my hands this much if I thought that what I do doesn't ultimately matter? There's only one thing with any say over how we live our lives, and that's us.
Hey, Sindri, wasn't your forge on the other side of the shrine last time?
My, someone's got an eye for detail. Perhaps the Light Elves felt it looked better on this side. They do have a thing for aesthetics.
<laughs>
Honestly, I'm as puzzled as you are. But it's best not to look a gift forge in the 2 year. Very messy.
Ya
Anyway, good luck!
Loki çok garip bir karakter kanka.
The giants always did enjoy hiding their secrets in plain sight.
Loki mitolojide çok garip bir karakter.
Wait until you see this.
Dur. Loki iyi desen iyi değil, kötü desen kötü. <laughs> Kötü. Ha, ortayla kötü arasında bir karakter. Ama çok kötülüğü çok dokunuyor yani. Ama bir şekilde her zaman kendini affettiriyor.
Ah, yes. Here we have Groa's search for her missing husband.
Loki mesela hani kötü olmasına rağmen sürekli kendini affettirebiliyor.
She was relentless in her attempt to find him. Meditated for weeks on end.
Hani şey gibi değil. Böyle diğer mitolojilerdeki örnek veriyorum.
Unfortunately, she found something else.
Hades gerçi kötü biri değil de mesela şeytan kendini hiçbir zaman
A vision of Ragnarok.
Word of Groa's vision reached Odin.
affettiremeyecek ya. İslam mitolojisinden bahsediyorum.
He sought her out, demanded a private retelling.
Kendi hiçbir zaman affettiremeyecek mesela şeytan.
Didn't like what he heard, apparently.
Ironwood? That's,
Yani daha doğrusu semavi dinlerin mitolojisi diyeyim.
I don't know what that is.
The mythical sanctuary for giants. Curious.
So it's in Jotunheim?
I know some giants thought so, but Ironwood isn't anywhere, lad. It's a concept, a metaphorical paradise.
Ama Loki'de öyle bir şey yok. Loki kendini sürekli affettiriyor. Bir şey yapıyor.
It's not real.
Keyif için yapıyor.
Presumably, Groa requested her ashes be returned to Jotunheim, while her soul found peace in the light.
Keyif aldığı için yapıyor. Bunun sonucunda da bir ödülle falan bir şekilde kendini affettiriyor. Her zaman.
Difficult to imagine Odin respecting those wishes.
Fix. Skoll ve Hati.
The champion?
Skoll ve Hati'yi göreceğiz.
I think it's supposed to be Me.
You assume too much.
Aye. Best not to read into these abstractions so literally. Prophecies are slippery by nature. Although some are more obvious than others.
Bak Skoll ve Hati.
Ragnarok.
Aye. The end of everything.
So this is it.
Tyr mi? Thor yazıyor lan orada.
There's nothing we can do to stop it.
Aa Thor bak, Thor yazıyor.
There must be a way. Why else is this hidden?
Şu mouse'la gösteremiyorum ki.
Look, here. This is what we saw. It's you, fighting in Ragnarok.
Thor'la şeyi gösterdi.
No. I don't. I can't.
What's this then? That's new.
Ay Ragnarok. Asgard düştü.
Asgard is destroyed? But the other realms thrive?
And Odin dies.
Şu abinin dalgasını yüzünden çekin artık.
She lied.
Teşekkürler.
Groa lied. Of course she did. <laughs> Odin's working off a false prophecy.
So then, we can win Ragnarok. We can beat Odin.
We are not present in any of this.
But that was Tyr leading the charge against Asgard. Plus, Hel's army was there. And the elves.
Ayrıca Hel'in ordusu da orada.
Champion.
Elfler ve kahraman da.
Okay, whoever that is doesn't matter.
Mitolojiyle çok alakasız bu arada yani.
But for the first time, we know something Odin doesn't.
Hel'in kendisi yok ki.
We just saw we can win.
Hel senin kızın.
Tyr?
I won't allow prophecy to define my choices.
But we just saw you.
No, Atreus. This is wrong.
Come. There is much to discuss.
Kom. <clears throat>
It is time.
We can't stop Ragnarok. But we can win it.
If Asgard is destroyed, Odin will not be the only casualty. There must be another way.
Asgard yıkılırsa tek zayiat o olmayacak diyor.
Perhaps we should focus on our egress first.
Agreed.
Oh.
One of those light bulbs! Careful!
Ya Allah! <laughs> Ya Allah! Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Yumrukla öldüreceğim seni. Seni yumruklayarak döveceğim oğlum. Şimdi baltayı geri elimize alabiliriz. Tam bir OE mi? Tam bir OE evet. Ha, normalde öyle. Bak az önce bu yoktu. Şimdi evet. Tamam. Neden koyduklarını anladım şimdi. Hadi gidiyoruz. Kaçıyoruz.
Right side!
Kaçıyoruz. Gel gel gel. Koç. Ah. Aslında bunu vurmaman lazım senin oğlum. Şurada bir tane bak. Şu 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 şu.
Left flank!
Oh. Oh. Ah! Her yerimden vuruyorlar. Şunu bir öldür. Teşekkürler.
Down here.
Nereden gidiyorsun? Buradan mı gidiyorsun? Abi. Geldim abi.
Behind you!
Bir saniye. Bu olmadı. Kalkanı bırak. Kalkanı bırak. Öldü. Kaç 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 kaç.
Quickly now before more arrive.
Daha fazlası gelmeden gidelim diyor. Kaçıyoruz kaçıyoruz abi kaçıyoruz. Sakin ol. Sakin misin sen? Sen sakin misin?
Brother, the wee bastard's about to explode!
Ona lan. <laughs> Nereden geldi o?
Things smell awful.
Ah patlıyor patlıyor.
We need to keep moving.
Haydi gel.
He's really worked up. Think he's okay?
Focus, Atreus.
This way.
Focus Atreus. Buradan böyle. Tamam. Aha Allah. Böyle yapacağım tamam. İki kere bas diyormuş. Çaçu çaçu yap. Al.
Use a shield spike!
Onun kalkanını... Abla sana kalkan bir şey var, gel. Ah. Hop bozdum bir anda. Dur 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 dur. Geliyorum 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 bebeğim geliyorum. Senin için geliyorum. Aa. Aa. Oh.
Yappa!
Şa şa yap. Bum. Oh.
Yappa!
Allah. Allah seni yedim. Allah. Dur bir dakika Allah.
She's using the light to heal herself!
Al şunu. Gel buraya.
Tyr, are you okay?
No.
Sefer röndü diye bir şey gelmiş bakalım. Savunma dolum süresi veriyor. Bizdeki ne? Can şans savunma. Bu iyi, bu iyi. Tamam bu iyi. Tamam güzel. Merhaba.
It is over.
Gidebilir miyiz?
It is far from over.
It's gonna be okay, Tyr.
You've seen what is to come. I told you I would not follow you to war, and yet here I am, dragging an innocent elf and marching towards the destruction of Asgard.
Innocent? What choice do we have?
There is always a choice. I will not lead you to war.
Bu Tyr'de bir ibnelik var bu arada, ben söyleyeyim.
I won't. I'm not that god anymore. I don't want to fight. But with you three, there is no avoiding it.
Muhtemelen gay.
Your path leads to countless deaths, unimaginable pain and suffering.
Oh no! No!
Ama bacağını kesti manyağa bak.
Atreus!
Ha.
Hold on!
Over here! Your chain!
Teşekkürler. Bir bizi kurtarıyor ha, şaka maka, dur bakayım. Yok bu çocukta bir ibnelik kesin var ya. <clears throat> Sevemedim bu Tyr'i ben.
Birkaç tane ruh yuttu.
Agreed off.
Bakışa bak bak. Kesin sıkıntıları var bunun ya.
Are you injured?
Ablaya kalkanları indirin.
No, sir. Hey, Tyr? Thanks. And I'm sorry about before.
No. I am sorry. I should never have come. We shouldn't linger.
Bence de gelmemeliydin. Sen çok sinir bozucu bir insansın. <clears throat> Pardon, tanrısın. Sen kafanı kesmediğim için dua etmen gerekiyor. Abi ibne ibne şeyler yok diye biz buraya dokunamayız. Yok biz şunu yapamayız. Delikanlı gibi savaşacaksın oğlum. Sen savaş tanrısıyım demiyor musun? Neyse. Şu gay şuradan ayrılsın bir. Hadi arkadaşlar, öpüyoruz sizi. Dikkat edin kendinize. Bay bay. Bir bölümün daha sonuna geldik.